Yarenler hey! Ne edelim de ne edelim? Her işimizi hayır edelim.
Eyvallah.
Hadi arkadaşlar, Halil Rahman'ın gelinini almaya gidelim.
Eyvallah, gidelim. Yani var ya, hakikaten atım şurada otlaya dursun durumu yani. Beygirin üstüne indik, yaya geldik artık. İki ayrı duygu. Yasemin'in evinde hüzün varken Halil İbrahim tarafı da davulla, zurnayla, coşkuyla kız almaya geliyor. Kız almaya gelenler mutlu, kız verenler acaba ne alemde?
Hey yarenler hey! Yaz bitince girilir güzel. Dağlarda durulmaz, inilir düze. Hayırlısından gelin almaya geldik arkadaşlar. Selamun aleyküm size.
Of. Yasemin'in yanına gideceğiz, babasının evindeki son dakikaları ama gözler buğulanmış bile.
Hayır.
Nasılsınız? Allah mesut etsin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Nasılsın Yasemin?
İyiyim Allah.
Elleri kınalı Yasemin. Gözleri yaşlı Yasemin. Sulanmış gözlerim. Anneciğim nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim.
İyiyim derken bile bir sesiniz titriyor anne sizin.
İyiyim, Allah'a şükürler olsun. Gelimi, kızımı gelin ediyorum.
Elin titremesin anneciğim. Kaç çocuk var anneciğim?
3 tane.
Allah bağışlasın. Kaçı kız, kaçı oğlan?
Bir oğlan, ikisi kız.
Kızlardan giden oldu mu?
Büyük ablası gitti, abisi evlendi, bu küçük.
Son bebe.
Son bebeğimiz. Buna da uğurluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Köye gidiyor.
Köye gidiyor. Allah nasip ederse.
Tanır mısınız Halil İbrahim'i?
Tanıyorum, dünürümdür. İnşallah iyi olmayı Allah'tan dilerim.
İnşallah anneciğim. Yasemin Hanım,
Efendim.
bu gözyaşları ne zamandır var?
Verildiğinden bu yana.
Dünden beri mi?
Evet.
Kınadan beri mi?
Kınadan beri.
Bu kadar üzüleceğin aklına gelir miydi?
Gelmezdi.
Vakit saat gelince mi? Vakit saat yaklaşınca mı?
Annemden, babamdan, kardeşlerimden ayrılacağım için.
Öte yandan yuvanı da kuracaksın.
Orası öyle ama 20 senemi vermişim. Onlarla her şeyi paylaştım. Bu saatten sonrası zor geliyor. Onlardan ayrılmak.
Nasıl tanıştınız? Nasıl oldu bu iş?
Görücü usulüyle.
Kim aracı?
Komşumuz.
Komşu, sizin komşunuz mu? Ve o Halil İbrahim'i nereden tanıyormuş sizin komşu?
Komşumuzun eşiyle babaları arkadaşlar. Öylelikle.
Öğrenmişler, oğlan evlenmek istiyor.
Evet.
Münasip bir gelin adayı arıyor.
Hı hı.
Sizin komşu mu demiş?
Evet.
Bizim bir komşu var. Becerikli, güzel. Bir evin son kızı.
Evet aynen. <laughs> Evet.
İnşallah Allah öyledir.
Maşallah. Oğlan tarafı mı?
Evet.
O kolda görünüyor da bir gösterebilirsek. Kayınvalide mi takdim etti onları?
Kayınvalidemler bunları taktılar. Annemle babam bunları taktılar.
Şu aradakiler kayınvalidelere mi ait?
Hı hı. Bu onlara ait.
Bunları istediniz mi, onların kendi içinden mi öyle gelmiş?
Bunlar. Ya iki taraflı gönüllü.
Hem istedik, biraz da ayıp olurdu takmasalardı.
Evet.
Siz, abisi evli,
Ben abisiyim. Evet.
bir kız aldınız, bir evden gelin çıkardınız.
Evet. Bir yerden çıkarıyoruz.
<clears throat> Şimdi de sizin evden çıkıyor.
Evet.
Hangisi daha zor?
Kardeş gidiyor. O daha zor. Gerçi her onun ailesi için de zor ama bizim için 20 senelik kardeşimiz gidiyor.
Bir de küçük yani.
İşte küçük, evin en küçüğü.
Nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyim.
İyi diyelim.
İyi diyelim, iyi olsun.
İsim nedir sizin?
Nurullah Bulut.
Kız gidiyor.
Nasip buymuş. Ne yapalım?
Ne zaman istediler?
Bir ay bir oluyor.
Bir ayda mı düğün dernek kuruldu?
Evet.
Amcacığım siz gelin hanımın dedesisiniz.
Ben dedesi.
Torun evleniyor. Üçüncü torun.
Zor.
Daha önce bir kız gelin ettiniz.
Ettik.
Bir alışkanlığınız var hani bir.
Var.
Ama şimdi bundan sonra da artık verecek torun da yok.
Var. Daha 3-4 tane var.
Var mı daha? Ha, sizin sırada var daha yani.
Aynen var.
Her seferinde ciğer yanacak mı böyle?
Yani.
Beraber mi yattınız?
Tabii.
Koynunda mı yatırdın?
Koynumda yatırdım.
Uyuyabildin mi anne?
Uyuduk uyuduk, sarıldık ikimiz uyuduk. Son günüydü. İkimiz yattık.
Getirdin beni dünyaya, ellerinde gül oya, saçların sümbül ola, gözlerine layla.
Abisi niye giydiriyor ayakkabısını?
Biz abisi giydirir. Edirne. Göreneğimiz öyle yani. Abi ayakkabı, baba kuşak bağlar.
Kuşağını bağlamak en zoru.
En zor bu zor.
Hem bir gurur, hem telli duvaklı gelin olmuş kızımız.
Evet.
Anlı şanlı.
Hey yarenler hey! Eyvallah! Keşkeyi kazanda kaynatalım. Eyvallah! Kekliği dağda avlatalım. Nurullah müsaaden olursa şu efeleri de burada bir oynatalım. Hey yarenler Eyvallah! Karşı dağı duman bürüdü. Eyvallah! Soğuk vurdu, göğerler çürüdü. Eyvallah! Nurullah emanetimizi çıkarıver gali, ayaklarımıza kara sular yürüdü.
Amin. Ya Rabbi, bu kardeşlerimizin kurmuş oldukları yuvaya dirlik ve düzenlik, kendilerine hayat mücadelesinde birlik ve beraberlikler ihsan eyle. İstikballerini bayram sevinciyle yaşat, ömür boyu yüzlerini güldür, geçimsizlikten muhafaza edip kimselere gülünç eyleme ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin kalplerine muhabbet, vücutlarına afiyet, rızıklarına bereket, ölmüşlerine rahmet, kendilerine hayat mücadelesinde metanet ihsan eyle. Helal rızıklar ihsan edip haramlardan muhafaza eyle. Her türlü hayırlı muratlarına vasıl eyle. Kur'an'a göre amel etmeyi, sünneti hayata tatbik etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Hayırların fethi, şerlerin defi, gönüllerin murada nail olması için Allah rızası için El Fatiha.
Davullar çift çift vurulur, avluda halay kurulur, düşleri hayıra yorulur.
Hey yarenler hey! Eyvallah! Sokaktan çıkalım, ayağımız yalın. Eyvallah! Oğlumuz kızımız yuva kurdu, sırtımız kalın. Eyvallah! Allah paşa kadar versin, bize müsaade, hepiniz de hoşça kalın.
Hadi gidelim. Ses son demeyin vallahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.